Yanlış olan mesele şudur. Yani burada ben şimdi ifade etmekte aciz kalırım.
Estağfurullah.
Zübeyir abinin sadakat anlayışını ifade etmekte biz aciz kalırız.
Ya.
Yani üstadımız ne demişse o. Ne bir şey ilave etmek, ne bir şey eksik söylemek. Üstadımız ne demişse o. Yani öyle bir sadakat ki. Bakın bir hatıra anlatayım o zaman. Urfa'da emniyetten geliyorlar. Yok. Üstad Hazretleri Üstadımıza söyleyin, hükümetimizin emri var. İşte Emirdağ'a dönmesi lazım diye.
Hmm.
Zübeyir abi diyor, biz diyor üstadımıza söyleyemeyiz. Girin kendiniz söyleyin diyor.
Hmm.
Siz üstadımıza hiçbir şey söyleyemezsiniz. Biz hiçbir şey söylemeyiz. Üstadımız bir vurur, biz oraya gideriz. Oradan bir vurur, oraya gideriz. Ondan sonra bir vurur, oraya gideriz.
Allah Allah.
Şimdi buraya göndermiştin demeyiz. Adam öyle bir mana anlıyor ki, memur efendi, eski Türkiye'nin memuru öyle bir mana anlıyor ki, senin üstadın varsa benim de devletim var diyor.
<laughs> Ben <laughs> hani orada Zübeyir abi üstadın askeriyiz demek istiyor aslında.
Yani, ondan sonra
Yani <laughs> ne derse emrindeyiz diye. O benim de devletim var diyor. <laughs> Allahu Ekber.
yani ben bunu sadakaten misal gösterdim yani.
Sadaka. Ha, evet, evet.
Üstad şimdi Zübeyir abinin bu sadakatini senelerce ders aldığımız halde acaba bu gazete yoluyla sonradan işte gazete, Demirel, siyaset, hatta orada şeyde hareket partilerle beraber Sultanahmet'te nümayiş, işte dershanedeki talebeleri oraya götürmek.
Siyaset. Televizyonlar diyor. Başka bir şey.
Hatta şeyde deniz kenarında atış talimleri yapmak.
Allah Allah.
Tabii, tabii mesleğe en büyük ihanet bunlar yani.
Allah Allah.
Zübeyir abi Sultanahmet'e de gidiyor Rüştü Efendi'nin koluna girerek ve üstadının mesleğini daha evvel şunu söylememiz lazım. Daha evvel bir hatıra söylememiz lazım. Malumunuz ihtilalden sonra 63 seçimlerinde DP kitlesi ikiye ayrıldı. Doğuda daha çok Yeni Türkiye Partisi kazandı, Batı'da daha çok Adalet Partisi kazandı.
Hmm.
65 seçimlerine gelince zıp diye bir adam ortaya çıktı. Demirel.
Hmm.
Bekir Bey'e diyor ki, Bekir Bey biz diyor bu kitleyi, DS kitlesini AP'de toplamak istiyoruz diyor. Sizin arkadaşlardan da 15 kişilik bir kontenjan ayarladık diyor. 15. Siyasete girmek isteyen arkadaşların isimlerini bize verin, onları merkezden gösterelim diyor. Bekir Bey, ben diyor kafadan iş yapamam, bunu arkadaşlarla istişare etmem lazım diyor. Geliyor Zübeyir abiye soruyor. Zübeyir abi, kardeşim diyor, bizim üstadın malumunuz şey var, has daire diyor ya, Has daire Hizb-i Kur'an dairesi.
Evet.
Hizb-i Kur'an dairesinin şartı hiçbir şekilde dünyevi siyasi meseleleri ve gayet tevessül edemez. Dünyevi siyasi meseleleri cemaat olarak giremez yani.
Evet.
Şimdi diyor ki Bekir Bey, Zübeyir abi, kardeşim diyor, bizim mesleği, imana hizmet mesleği olarak dünyevi siyasi hedefimiz olamaz diyor Zübeyir abi. Net yani. Dünyevi siyasi hedefimiz olamaz diyor. Biz imana hizmetle mükellefiz. Bizim üstadımızdan aldığımız ders bu. Üstadımız Menderes'ten ne istemişse onu isteriz diyor. Bir, komünistlerin karşısında sağlam dursunlar. İki, hasreten lillah Kur'an'a hizmet eden, imana hizmet eden nur talebelerini ilişmesinler, iliştirmesinler. Üç, Ayasofya'yı ibadete açsınlar. Bekir Bey bunu Demirel'e söylediği zaman o Mason Demirel dedikleri adam bizim davamızın avukatı oldu.
Allah Allah.
Her taraf serbest, camiler açık, dershaneler açık, bu memlekette hürriyet var diye böyle Sarın karşısında mücadele vermeye başladı.
Allah Allah.
O ne kadar devam etti abi düzenli peki?
Abi şimdi Zübeyir abinin o şey, üstadın mesleği itibariyle Nur camiası kendi mesleğinin hakkını verip dünyaya ve siyasete tenezzül etmez bir cemaat olarak. Konuşan Yalnız Hakikattir'de ne diyor? Benim kabahatim haşa imana hizmeti şahsi maksadıma alet yapmakmıştır. Yapmış. Bu tarihen bize ders diyor Zübeyir abi. Üstadın hayatında asla böyle bir şey yok. Üstadın öyle bir zaafı da olamaz. Bu tarihen bize ders diyor.
Benim sorduğum şuydu abi. Demirel'in o bir nevi hadim olması ne kadar sürdü?
Zübeyir abinin zamanında devam etti.
Sonra bırak.
Ve sonra şimdi asıl mesele şurada. Zübeyir abi orada bulunduğumuz 10 sene zarfında bize Risale-i Okumak, neşretmekten başka cemaat olarak, hizmet olarak dershane hizmeti dedik ya, Üstadımızın hayatının gayeleri dörttür. Risale-i Neşri, Medrese-i Nuriye'nin açılması, Tevfik Kur'an'ın tabı, Lahika mektuplarının neşri. Bunun dışında Zübeyir abi kimseye bir vazife vermemiştir.
Peki abi burada bir soru sormam lazım. Şimdi orada teklif gelmiş. 15 tane Nurcu verin siyaset yapsınlar diye merkezden göstereceğiz demişler. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Zübeyir abi demiş ki hayır biz üstadımız izin vermiyor. Risale-i Nur müsaade etmiyor.
Evet, evet.
Böyle bir tarzımız yok demiş.
Evet.
Bunu baz alaraktan bugün için bunu yapsak dese ki Tayyip Erdoğan, Hüsnü abi hayatta olsa ona ya da sizlere.
Evet. Evet.
Ben Recep Tayyip Erdoğan olarak seçtiğiniz 15 tane Nurcu'yu, vakfı siyasette görmek istiyorum dese.
Evet.
Buna ne demek lazım?
Abi
Direkt Ankara'dan Tayyip Erdoğan böyle bir şey istese.
işte Üstad Hazretleri onun da ölçüsünü kitapta yazmış.
Evet.
Şahsi itibarla girebilir diyor.
Yani şahsınız adına girin ama cemaat adına girmeyin.
Şahsi itibar, cemaat adına değil. Yani bu cemaat Hizbül Kur'an'dır. Kıyamete kadar hizmeti bu tarzda devam edecek. Ama şahsi itibariyle girebilir diyor. Mesleğimiz başka. Şimdi Üstad Hazretleri Emirdağ 1'de Risale-i Nur ile imana hizmet mesleğine dair tahsilatları var.
Evet.
Hem meslek esasları olarak hem de bilfiil hizmete koşturmaya dair kaç sayfaysa o Emirdağ 1 buna ait.
Evet. Evet.
Emirdağ 2 de geniş daireye ait meselelerin derslerini veriyor Üstad Hazretleri.
Evet.
Orada diyor ki Risale-i Nur camiası kendisi imana hizmet mesleğinde gidiyor.
Evet.
Fakat müsbet tarafta, yani bir Avrupa'nın 19. asır materyalist felsefesinin çocuğu olarak bu memlekette faaliyet gösteren bir cereyan var.
Evet.
Onun karşısında müsbet olan tarafa yardım eder, ihtiyat kuvvetinde olur.
Hı.
İhtiyat kuvvetinde olur diyor.
O zaman şunu diyebilir miyiz abi? Nur talebeleri aktif siyasete girmez ama İslam'a faydası olacak olan siyasi iktidara da kuvvet verir.
Tabii ona ihtiyat kuvvetinde olur.
Onun da dostluğunu kazanmaya çalışır.
Hatta Üstad Hazretleri Sayfasını hemen bulup okumak lazım.
Yani bu yapılan siyaset değildir ama müsbet İslamiyet'e faydalı görülen kısmı desteklemek, onları muhafaza etmek.
Aman yani
Mesela bugün Reis-i Cumhur Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümeti desteklemek bu açıdan bu muamelat.
Hüsnü abinin muamelatı bunu ortaya koyuyor. Hüsnü abinin muamelatı bu meseleyi tamamen tefsir etti.
Evet. Evet. Çünkü Ahmet Akgündüz gibi adamlar Hüsnü abi bunu yaptıkça ona açıktan bir şekilde
Yani üstadın hizmetkarı ne demişse odur. Onun dışında söyleyen adamın sözü Risale'den değildir.
evet.
Kendi felsefesidir yani.
Yani Hüsnü abi siyaseti dine alet etti gibi bir dünya iftira ettiler, evet.
Yani üstadın hizmetkarına iftira eden iflah olmaz.
Evet.
O kesin.
Allah razı olsun.
Üstadın hizmetkarına iftira eden oraya Hüsnü abi, hatta onun şöyle bir hadisesi var. Sayın Başkanımız diyor ki Hüsnü abiye, abi bu genç diyor mezun olmuş, buna bir vazife verelim diyor.
Hmm.
Muhammed Rıza için.
Hmm.
Vazifesi var diyor. Sizin çocuk mezun olmuş, ona bir vazife bulalım. Vazifesi var diyor.
Vazifesi var. Müsaade etmiyor.
Yani Hüsnü abi lisan haliyle burada diyor ki, biz buraya şahsın için gelmiyoruz.
Evet.
Sizin vatan, millet, din hesabına yaptığınız icraatı tebrik etmek üzere geliyoruz yani.
Tebrik ediyoruz. Desteği alkışlıyoruz.
O kadar.
Destekliyoruz.
Alkışlıyoruz, destek veriyoruz yani.
Dua ediyoruz. Zaten
Üstadımızdan aldığımız dersin gereğini yapıyoruz yani.
Hüsnü abi
Demiş oluyor. Ben şimdi Hüsnü abinin sözünü tevil etmiyorum.
evet olduğu gibi.
Hüsnü abinin o hareketi onu ifade ediyor. Yani ne Muhammed Rıza için kabul ediyor, ne kendi oğlu için kabul ediyor. Yani biz buraya şahsın için gelmiyoruz manasında o. Yani bunu, şimdi bu mevzuda kalkıp bir üstadın hizmetkarına bühtanda bulunursa kendisi kaybetmiştir.
Dil uzatıyor. Bulunuyor. Evet.
Hiçbir şekilde onu telafi etmek çok zor.
Nur derslerini parti mitinglerine çevirdiler diye iftira ediyorlar.
Yani şimdi Hüsnü abinin şahsını itham etmekle kalmıyor mesele.
Evet.
Hüsnü abinin şahsında üstadın mesleğini inkar ediyor.
Üstada dil uzatıyor o zaman. Mesleği inkar ediyor.
Üstadın mesleğine karşı şeyde bulunmuş oluyor yani. Hüsnü abi marifet üstadın mesleğini cer etmek oluyor.
Hmm.
Hüsnü abinin lisan hali üstadın mesleğini tefsir ediyor. Fiilen üstadın mesleğini yaşıyor.
Allah rahmet eylesin.
Tatbikat biz isterdik ki 10 sene 20 sene daha başımızda bulunsun.
Başımız olsun.